Çocuklar bakın benim bir kılıcım var. Açılıyor kapanıyor. Bakın kılıcım var.
Wow, anneciğim ne kadar güzel bir kılıç var ya. Desenlerine bakayım mı onun? Bakın çok güzel desenleri var çocuklar. Hii, İnanmıyorum, bu da kılıfı mı anneciğim?
Evet.
Ya ne kadar güzel kılıfın desenleri var annem. Bakın şöyle. Çok da büyükmüş bu anneciğim. Göster bize nasıl oynuyorsun bununla.
Şöyle.
Wow, ama bana vurma. <laughs> Tehlikeli değil mi onunla oynamak?
Hayır.
Neden? Ama o plastik değil mi anneciğim?
Öyle.
Evet, bakın bu hiç acıtmıyor. Gösterelim anneciğim. Bakın şuraları plastik aslında. Hiç acıtmıyor. Oyuncak olduğu için bir de.
Bakın bu da.
Evet, o da plastik. Kılıfı da plastik. Tak bakayım bunun içine geri. Aa, düştü. Hı. Tak bakayım anneciğim. Wow, inanılmaz. Evet, kılıcımızı da gösterdik. Doruk böyle de bir video olsun istedi. Sizi çok seviyoruz çocuklar. Hoşça kalın.
Bye bye.